Merhaba arkadaşlar, ben Sarıcan. Bugün arkadaşlar Clash of Clans'ın üçüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, üçüncü bölümü ben iki kez iki kez çektim arkadaşlar. Kaydı baş, başlatmışım. Silmişim tekrardan yanlışlıkla arkadaşlar. Ee, birinci bölüm için çok özür dilerim arkadaşlar. Hmm. Onun telafisi, telafisini bugün yapıyorum arkadaşlar. Yeni klana girdim arkadaşlar. Bizim klanına girdim. Ee, bu saniye. Ha, aynen. Bizim arkadaşların klanına girdim arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş iki, iki tane arkadaşım var arkadaşlar. Onlar da sınıftan istedi Oğuzhan diye bir arkadaşım. O da bu istedi. Bu köyü istedi. Gösteriyorum ben de. İnşallah kaydı başlatmışımdır. Başlatmışım da. Belediye binası sekizinci seviye arkadaşlar. Okçu kuleleri bu sene kastı. Okçu kuleleri sekizinci seviye. Bu kara kışla ikinci seviye arkadaşlar. Kışla dokuzuncu seviye. Ve bu altıncı seviye ordu kampı. İksir toplayıcısı onuncu seviye. Böyle arkadaşlar, altın deposu da onuncu seviye. Oğuzhan'ınki bu kadar arkadaşlar. Bakalım. Ay yanlış yaptım. Klana gelebilirsiniz arkadaşlar bu arada. Adı Zümrüt Evler. Salih'inki de böyle. Doğru mu? Girmişim. Aynen. Salih'inki de böyle arkadaşlar. Ee, güzel bir köyü var arkadaşlar Salih'in. Belediye binası sekizinci seviye. Bu arada yorumlara yorumlarda belirtin hangi videoları çekeyim. Mesela bir video çekeceğim şimdi. <coughs> Pardon arkadaşlar, hastayım biraz. Boğazım kurudu. Zaten benim boynum tutuldu. Okula falan gidemedim. Bayağı bir ağrıyordu. Böyle arkadaşlar. Salih'inki de. Bir de bu Oğuzhan'la Salih'in yedek klanları da var. Bakalım şimdi. Bu İbrahim Oğuzhan'ınki galiba ikinci yedek klanı. Böyle. Şu cici kuş da Salih'inki kuşunun adı. Salih'in kuşunun adı. onunki de böyle arkadaşlar. Yani.
Benimki de böyle. Yani. Başka bir şey yok arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.